Arkadaşlar ben Efe. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA Vice City oynuyoruz arkadaşlar. Diaz'ın ipini çekmeye geldik. Arkadaşlar şimdi aha, Lance de beni gördü bu kameradan şimdi. Gel lan la, adamlarım var diyor ama adamları onun. Şimdi biraz dandirik dandirik. Abi yürü ya. Ben bu görevi rahat bitireceğimi düşünüyorum. Şu malı gebert. Abi niye mouse tutamıyorum? Ya Lance şunu da vuramıyorsan artık ben sana ne diyeyim abi ya. Tamam. Arkadaşlar bayağı zor ve heyecanlı bir görev. Gel lan. Abi bunun 14 tane kalmış. Şöyle giderken vurur, tamam güzel. Bu silah hoşuma gitti, iyiymiş. Oo. Abi arkadaşlar hiç bu silahı kullanamıyorum. DPI'si düşük çünkü. Masum. Masumum. Şu silahı da bitireyim de. Tamam. Bu silahı bitirmeye gerek kalmadı çünkü artık bitmeyecek. Ya şimdi nerede o salaklar? Dur. Hayır. Ya abi lan sen niye atlıyorsun? Mal mısın? Malak mısın? Gözünü seveyim ya. Geliyor mu lan bu salak? Sen sus lan salak. Tamam. Gel bakalım. Da önden gidiyorum bir şey biliyormuş gibi. Ha, tamam. Yürü lan salak. Tam bir salak bu Lance ya. Lan önden gidiyorum bir bok biliyormuş gibi. Diaz içeride olmalı. Evet bunu ben de biliyorum, geri zekalı. Heh, Diaz deyince hemen geri vites yapıyor ama. Tamam. Şimdi şurada adamlar var. Hop şöyle. Aman tamam. Burada adamlar olduğunu biliyorum çünkü görevi bir kere yaptım. Can. Aa, aslında bakla şu canı aldıralım mı şunu? Almıyor işte salak. Geliyor mu lan? Tamam. Aferin sana. Ha, burası şu kapalı havuzun olduğu bölüm.
Arkadaşlar şimdi geldik Diaz'ın konağına. Asıl iş burada başlıyor arkadaşlar. Şimdi şurada abilerimiz, ablalarımız oluyor. Şunu hemen bir indir abi. Yalnız bu salak nerede? Tamam. Abi ya bu salak lens yüzünden öleceğim ben ya. Buradan geleceksin, buradan. Şöyle. Tam bir salak, yemin ediyorum salak. Tam bir mal. Arkadaşlar bir daha çık diyor. Geber. Şöyle çıkayım arkadaşlar çünkü güvenlikli olmuyor. Aşağı in yok. Ya mal mısın sen gerizekalı lens? Tam bir salak. Oo. Artık şunu da gebert ya. Geldik. İşte bu. Diaz işi ele almaya geldim. Tommy bana ihanet, çok yanında öleceksin. Salak sen öleceksin. Gerizekalı beyinsiz mal. Aha. Yeah. Diaz'ın konağı benim oldu. Vercetti konak. Yes, yes. Tuttunuz mu benimkini? Güzel. Artık ve Vercetti. Bu çöplük benim artık. Yes. İçeriye ofisime bir bakayım neler varmış ofisimde. Aa, alo. Alo. Evet. Tamam. Arkadaşlar fakat ben şu abi ya. Tamam arkadaşlar o zaman vay adamlarıma bakın. Şu mevzu çıkartmayın. Döverim lan sizi. Pek yardımcı olmadım ama benim.
Ya abi ben telefonu kapatmak için bastım. Testereyi eline aldı. Telefon kapandı. Tam o sırada kapıyı kesti. Salak işte. Oyun salak. Tamamen mal. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Neyse hadi. Şöyle biraz gideyim. Az sonra kapatırım. Şimdi arkadaşlar tamam. O zaman arkadaşlar az sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabii ben videoları bir dakika arayla çektiğim için. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.